Küfür etmemek için kendimi zor tuttum ben orada var ya. Adama var ya çok güzel sprey attım, düş düşmedi ya. Arkadaş koşuyor. Ya var çok güzel free fire vurdum da düşmedi ya.
Önümde de var.
Açık durma kardeşim, açık durma. Onu çek, onu çek, aynen harikasın. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar sevgili arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Evet, gelen var mı? Gelen var mı ya? Abi şuraya bak ya. Şuraya bak, harbiden kimse gelmedi ya, şaka gibi. Üf, ne abi ya, kimse gelmemiş, şuraya bak ya.
Five minutes later.
I got supplies.
Burada adam var da. Burası dolu herhalde. Burada adam var ya. Önümdeki evde herhalde. Gördüm seni. Ya bir bot dur ya. Burada adam var da bir kişi. Onu baydım. Bu da bitti de. Eee şu.
Tam onu da aldık kanka. Şu arka bir tane eleman var.
Tamam. İstediğim, istediğim bir şey var mı?
Tek dürbün.
Beraber takılalım mı?
Dur şurada adam var.
Tamam. Geliyorum.
Tam o düştü de onu aldık da.
Tamam.
Gel kardeşim.
Geliyorum. Ay alan geldi ya.
Bu bot mu gerçek mi? Vallahi buna güvenemedim ben. Geldim geldim. Ulan var ya.
Gel bekliyorum. Benim canım çok az ya.
Sür sür sür. Ya da ver, bas, ver bana, ben sen, sen can bas.
Sürüyorum.
Ver bana.
Tamam.
Lan var ya. Adama var ya çok güzel sprey attım, düş, düşmedi ya. O kadar çok vurdum ki.
Gel sana bir tane dürbün buldum. Hem de üç dört tane buldum. Gel vereyim.
Hasan.
Atıyorum bekle.
Hadi gidelim. Bin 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 bin. Ya var çok güzel free fire vurdum da düşmedi ya.
Önümde de var.
Aa fişek var buna. Vallahi fişek buldum ha, şansa bak. Hadi o zaman ya hak.
Gel market burada. Yerde de dürbün vardı bir tane.
Ses var.
Tamam mısın?
Ses var. Adam var adam var. Dur dur.
Gel- geliyorum, geliyorum. Ben de bilgisayarla oynuyorum. Bilgisayara daha alışmadım şu an.
Bir dakika. Ses var. Bir dakika.
Ay ay ay.
Açık durma kardeşim, açık durma. Açık durma.
Al. Ah, ölürsün böyle.
Onu çek, onu çek. Aynen. Harikasın.
altı x dürbün var, lazım mı?
Tamam, onu baydım. Bir dakika. Arkadaş koşuyor. Tamam, bunu da aldım. Tamam, güzel. Bitti herhalde burası ya.
Yukarıda mısın sen?
Ee, bitti burası ya.
Bir
Hadi ver bir A V M.
Sen bak. Ah, bekliyorum seni.
Groza var. Al istersen kanka. Ay var ya, ne oynadık ya. Hemen oynayalım ileriye doğru kardeşim.
Devam.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı, videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Üç numarayı görmedim şu an.
Like'lar, yorumlar çok önemli. Haberiniz olsun. on altı kişi kaldı. Ee, bu eleman nerede şimdi? Aa, burada araç var lan.
İnşallah. Evet, arkada bir tane var.
Bot herhalde bu. Aynen bot. Bak şurada araç var.
Enemies ahead!
Kankam videomu buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim kardeşim benim.
Form up on me.
Evet, şimdi arkamız temiz de şu ön tarafta adamlar olabilir arkadaşlar.
Tamam, devam edelim.
Aa, adam atladı gördüm. Şurada.
Gel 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 dal.
Enemies ahead!
Tamam. Oraya gidelim. Canım full mu abi?
Evet gel gel gel.
Gel gel.
Çek onu. Helal.
Arkada biri var. Arkada biri var.
Çek onu.
Tamam. Zaten.
Arkandaki baydım.
Onu da baydım. Baygınları çek, baygınları çek. Baygınları çekin.
Ben evdeyim şu an.
Tamam. Arka var. Yok yok, arkadan atan var. Evet evet. Can dönüyorum. Bot değil bu. Tamam, bunu da aldık. Ee, bir kişi kaldı. Belki bot olabilir bu. Emin değilim ama dikkatli olun yine de. Risk atmayın.
Ay son bir kişi.
Güzel.
Yine.
Aynen winner. Güzel oldu. Of. Aynen.
Abi bir şey.